We're giving you freedom! Yeah!
Herkese selamlar. Bu videoda kurgusal evrenlerde karşımıza çıkan en güçlü yirmi robot için güç sıralaması yapacağım. Şimdiye kadar karşımıza çıkan eşsiz benzersiz güçlere sahip olan binlerce robot var. Elbette ilk yirmi sıralaması yapmak bile bayağı uzun sürerken hepsine değinmem pek de mümkün görünmüyor. Uzun zaman sonra yepyeni bir güç sıralama videosuyla geri döndüğümden sizlerden yeni videolar için sıralama önerileri bekliyorum. Ben size en güçlü yirmi robottan bahsederken siz de yeni gelecek olan videoları kaçırmamak ve anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. yirmi numara Iron Giant.
I am Parzival of the High Five. In the name of Artemis, in the name of H, in the name of Daito and
Iron Giant kendi döneminde ortaya çıkan en güçlü robottu. Hatta Ready Player One filminde bile çok önemli bir yere sahipti. Vücudu parçalansa bile kendi kendine onarabiliyordu. Yaklaşık olarak yirmi metre boyu vardı ve uzaydan gelmişti. Zaten bu robotun asıl amacı savaşmak ve fethetmekti. Dünyaya geldiğinde hafızasını kaybettiği ve insanlarla etkileşime girip iyi biri olmayı seçtiği için bu yönünü göstermedi. Bu nedenle böylesine güçlü bir savaş makinesi kesinlikle en güçlü robotlar listesinde yer almalıydı. on dokuz numara EDITH. Iron Man'in ölmeden önce Peter'a miras bıraktığı EDITH kocaman bir uzay istasyonuydu. Bu istasyonda yer alan yüzlerce drone'u kontrol eden EDITH gerçekliği değiştirircesine hologram oluşturabiliyordu. İnsanlar ya da yazılımı düşük olan makineler bu tür tuzaklara kanabilirler. Aynı şekilde Edith'e bağlı olan tüm bu dronlarda ağır silahlar da bulunuyordu. Marvel evreninde Ultron bu teknolojiye sahip olsaydı gerçekten durdurulmaz olurdu. Bu nedenle EDITH potansiyel olarak çok tehlikeli ancak yapay zeka olarak sahibine sadıktır. on sekiz numara Sentinel Droid. Matrix serisinde gördüğümüz bu robotlar sistemi korumak için görevlendirilmiş droidlerdi. Sistemin dışında hareket eden bu koruyucu robotlar genellikle sisteme dışarıdan giriş yapmaya çalışan insanları avlıyorlardı. Makineler dünyayı ele geçirdiği için Sentinellerin teknolojisi aşırı gelişmişti. Görünümleri sebebiyle onlara mürekkep balığı diyorlardı. Sentinel droidler bir hovercraft gemisinin zırhını zahmetsizce delebilecek kadar dayanıklı ve enerjiyle doluydu. Her açıdan çok tehlikeli, zeki ve koordineli şekilde hareket ediyorlardı. on yedi numara Omnidroid.
It's big
İnanılmaz Aile serisinde gördüğümüz bu robot şimdiye kadar yeryüzünde yaşamış olan tüm süper kahramanları öldüren droidlerin en gelişmiş versiyonu olarak karşımıza çıkmıştı. Kronos projesinin en son üyesiydi. Sendrom tarafından geliştirilen bu robotun zırhını delmek neredeyse imkansızdı. Eğer filmin bir noktasında Sendrom yüzünden kolunu düşürmeseydi muhtemelen asla yok edilemeyecekti. Hem hareket kabiliyeti çok yüksek hem de aşırı gelişmiş silahlara sahipti. Bu nedenle Omnidroid kelimenin tam anlamıyla bir süper kahraman katiliydi. Aynı şekilde rakibi olabilecek olan çoğu robotu da kolayca ortadan kaldırabilecek potansiyele sahip. on altı numara Obsidian Fury. Pacific Rim serisinde yer alan diğer robotların aksine Obsidian Fury pilotlar tarafından kontrol edilmiyordu. Kendi bilincine sahip olan bu robot uzaylıların tasarladığı sibernetik bir beyin kullanıyordu. Genel olarak tüm insan silahlarına karşı bir önleme sistemine sahipti. Bu sayede hem teknoloji hem de hareket kabiliyeti olarak Jaeger'lardan çok daha başarılıydı. Teknik olarak Obsidian Fury'nin de yenilmez olduğu konular mevcut. Belki de listede Obsidian Fury'nin önüne koyduğum birçok karakteri zorlayabilir ancak kafası ve güç kaynağı konusunda çok sağlam zaafları bulunuyordu. Yani büyük boyutlu olmanın aslında çok fazla zaafı da bulunuyor. on beş numara Gipsy Avenger. İki pilot tarafından kontrol edilen bu Jaeger genellikle çok daha büyük olan Kaiju'ları durdurmak için tasarlanmıştı. Gipsy Avenger Obsidian Fury'nin silahlarını aldığında eskisinden çok daha güçlü olmuştu. Jaeger'ların birbirinden farklı zaafları bulunabiliyor dostlar. Ancak genel olarak hepsinin boyutu büyük, güçlü silahlar kullanıyorlar ve potansiyel olarak gerçekten çok güçlüler. Jaeger'lar kendi boyutlarında canavarlarla savaşırken iyi iş yapıyor olsalar da küçük boyutta olan robotlara karşı herhangi bir savunmaları bulunmuyordu. Bu nedenle listede daha üstlere koymak istesem de maalesef ki Gipsy Avenger en fazla buraya gelebilir. Gypsy Avenger'ın kafasına girebilecek olan herhangi bir robot pilotları öldürdüğü anda zaten savaşın kazananı olacaktır. Eğer buna karşı Jaeger'ların herhangi bir önlemi olsaydı çok daha iyi olabilirdi. Ancak mevcut koşullarda maalesef ki daha üstlere koymam imkansız. on dört numara T üç bin. Terminator serisinde görüp görebileceğimiz en tehlikeli robot bence T üç bin'dir. Alternatif gelecekten gelen bu Terminator nano parçacıklardan oluşuyor ve bu nano parçacıklar kendini yenileme özelliğine sahipti. Özellikle onu bu listeye koymamın sebebi sadece ufak bir parçasıyla bile istediği makineleri hackleyebiliyordu. Bu da onun son derece tehlikeli, bulaşıcı ve yok edilmez bir Terminator olduğunu kanıtlıyor. Karakter sadece elektromanyetik alanlardan zarar görüyordu ama bir noktadan sonra elektromanyetik alanlar bile onu durduramadı. Terminator üç bin sadece elektromanyetik alanlardan zarar görüyordu ama bir noktadan sonra elektromanyetik alanlar bile onu durduramamıştı. Yani seride tam anlamıyla Terminator üç bini durdurabilecek bir şey var mı bilmiyoruz. on üç numara Cyborg.
Cyborg tam anlamıyla bir robot olmasa da vücudunun neredeyse tamamı robotik alaşımla kaplanmıştı. Darkseid'ın Apokolips teknolojisini kullanan Cyborg, D C evrenindeki en gelişmiş robotlardan biriydi. Dayanıklı ve kendi kendini yenileyebilen zırhı sayesinde karşısına çıkan pek çok rakibini alaşağı etmişti. Hackleyebileceği derecede büyük olan rakiplerini zorlanmadan yenebilir ancak zırhının dayanıklılığını aşabilecek kadar güçlü olan düşmanlarını yenemez. on iki numara Ultron Prime.
And said, "What doesn't kill me just makes me stronger."
Ultron'un vibranyumdan yapılmış olan bu bedeni pek çok telekinetik özelliğe sahipti. Aynı anda en güçlü Avengers üyelerine kafa tutabiliyordu. Ultron'un tüm bedenlerini kontrol etme olayı haricinde tek bir bedeni olan Ultron Prime gerçekten çok güçlüydü. Hatta neredeyse Thor'u bile yenmişti. Ultron'un birkaç saat içerisinde yapabildiğinin en iyisi maalesef ki buydu. Çünkü daha önce Vision bedenini de geliştirmişti ancak onu Avengers'a kaptırdı. Hem bir yapay zeka hem de bir robot olarak Ultron ilerleyen zamanlarda geri dönecek. on bir numara Dragonstorm. Dragonstorm on iki efsanevi Cybertron koruyucu şövalyesinin birleştirerek oluşturduğu devasa üç başlı bir ejderhaydı. Boyutu ve alev gücü haricinde ekstra bir yeteneği bulunmuyordu. Ejderhalar arasında önemli ölçüde büyük güçleri olabilir ancak robot sıralamasında Dragonstorm birazcık sönük kalıyor dostlar. Koruyucu şövalyeler bile silah gücü anlamında diğer Cybertronlar kadar güçlü değiller. Bu nedenle Dragonstorm'un devasa bir ejderha olmak dışında yapabileceği pek de bir olayı yok. on numara Sentineller. X-Men evreninde Sentineller gerçekten baş belası robotlardı. Sentinellerin görüntüsü seriden seriye farklılık gösterebilir. Bazı Sentineller aşırı büyük olurken bazıları ufak ama işlevli özelliklere sahip olabiliyorlar. Mesela X-Men Days of Future Past filmindeki Sentineller rakiplerinin mutasyonunu kopyalama özelliğine sahipti. Bu sayede Sentineller her türlü mutant için ölümcül olabiliyorlardı. Avengers Doomsday filminde görecek olduğumuz Sentineller ise çok daha büyük ve çizgi romanlara uygun olacak. Mutantları avlamak ve öldürmek için yaratılan bu robotların da çok tehlikeli ve durdurulması zor olduğunu belirtmek gerekiyor dostlar. dokuz numara Voltron. Voltron'u normalde bu listeye eklemezdim ancak live action film projesi geleceği için yakın zamanda Voltron'u yeniden göreceğiz. Ben küçükken Voltron'un dizisini izlemiş birisi olarak serinin gerçekten hayranıydım. Sadece beş aslan robotun birleşip Voltron'u oluşturması değil, aynı zamanda bu robotların bir ruhu olduğunu göstermeleri çok hoşuma gidiyordu. Voltron basit bir combiner bot değildir. Bu evrenin de kendi içinde farklı dinamikleri bulunuyor. Galaksiyi koruyan bir robot olarak Voltron'un da birbirinden farklı silahları ve özellikleri vardı. Bu da bizlere Voltron'un kozmik ölçüde güçlü bir karakter olduğunu gösteriyor. Voltron'u oluşturan her bir aslan doğanın beş farklı yönünü temsil ediyor ve bu da Voltron'u galaksinin yenilmez muhafızı yapıyordu. sekiz numara Mecha Godzilla.
Mechagodzilla normalde tek bir sentineli öldürebilir. Ancak bir ordu halinde sentineller saldıracak olurlarsa bence pek bir şansı kalmazdı. Mechagodzilla dayanıklı zırhı ve olağanüstü boyutunun yanında proton çığlığına sahipti. Bu özelliği sayesinde rakiplerini atomlarına kadar parçalayabiliyordu. Yani herhangi bir sentinelin böylesi bir enerjiye dayanması elbette mümkün olamaz. Mechagodzilla'nın bilinen hiçbir zaafı yoktu ancak uydu bağlantısı kesilecek olursa belli başlı özelliklerini kullanamıyordu. Yine de bir kült haline gelmiş olan bu karakter neredeyse her seride durdurulmaz robotik makinelerden biridir. yedi numara Trypticon. Decepticonların uzay gemisi olan Trypticon, Cybertron'lu boyutunda bir Mechagodzilla'dır. Yani Godzilla versus. Kong filminde gördüğümüz Mechagodzilla'dan iki kat daha büyüktü. Enerjonla beslenen Trypticon'un da ağzından plazma ışınları çıkabiliyordu. Transformium'dan yapıldığı için Mechagodzilla'nın yapıldığı metalden çok daha dayanıklı ve kendi kendini yenileyebilen bir zırha sahipti. Trypticon aslında birçok farklı seride gösterildi. Mesela Transformers Prime serisinde bile vardı ancak Trypticon'un ortaya çıkabilmesi için uzay gemisinin dönüşüm geçirmesi şarttı. altı numara Vision.
War Machine coming at you, right up.
Vision, Vibranium bedende yaratılmış olan bir androidti. Ancak kafasındaki sonsuzluk taşı sayesinde birçok farklı özellik kazanmıştı. Nesnelerin içinden geçmek ya da enerji ışını çıkarmak gibi yeteneklere sahipti. Hatta bir zamanlar Vision, M C U'nun Superman'i gibi takılıyordu. Ultron'dan çok daha üstündü. Yapay zekasını Ultron gibi kullanabilirdi ancak Avengers'ın tarafında olduğu için böyle şeytani planlar yapmadı. Yine de tüm Avengers ekibinden çok daha güçlü olabileceğini What If serisinde göstermişlerdi. Ayrıca Vision sonsuzluk taşına sahip olmadığı versiyonunda da aynı güçlerini kullanmaya devam ediyordu. Yani güncelde Vision'ın yetenekleri sonsuzluk taşından gelmiyor ancak sahip olduğu güçleri zamanında sonsuzluk taşı sayesinde kazandı. beş numara Gort. Gort dünyaları yok edebilecek kadar güçlü bir robottu. Gort'u oluşturan nano parçacıklar insanları paramparça edebiliyordu. Moleküler güçleri olan Gort, vizöründen çıkardığı lazeri de son derece şiddetli kullanabiliyordu. Ayrıca nükleer silahlar bile Gort'a zarar veremiyordu. Bir uygarlığı tamamen ortadan kaldırabilecek kadar güçlü olan Gort, kelimenin tam anlamıyla durdurulmazdı. Galaktik Federasyon'un pis işlerini yapan Gort, pratik anlamda bilinçsiz gibi gözükse de zaman zaman kendi kararlarını verebiliyordu. Bu nedenle listede yer alan en güçlü varlıklardan biri olduğunu söylemek yanlış olmaz. Ancak Gort'un yaratıcısı ölecek olursa işte o zaman komut alamaz ve etkisiz hale gelebilir. Bunu da düşündüğümüz zaman listenin birinci sırasında olması birazcık zor. dört numara Megatronus Prime.
Film evrenine göre hayatta kalan son orijinal Prime'lerden biri Fallen yani Megatronus Prime'dı. Fallen'ın güçleri ve yetenekleri diğer tüm robotlardan çok daha üstündü. Telekinezi güçleri sayesinde Fallen henüz tam gücüne ulaşmamış formunda bile dünyayı sarsabiliyordu. Işınlanma ve uçma özelliğine sahip olması ise ekstra detayların başında geliyor. Fallen'ı bir Prime'dan başka hiç kimse öldüremezdi. En kötü ihtimalle ışınlanarak kaçar ve farklı zamanlarda saldırılar yapabilir. True formundayken ne kadar güçlü olduğunu bilmiyoruz ancak diğer kardeşlerinden daha güçlü olduğu resmi olarak açıklanmıştı. üç numara Optimus Prime.
Let's roll.
Optimus Prime base formundayken son derece sıradan bir Transformer'dı. Ancak Optimus'u diğerlerinden ayıran en büyük faktör liderlik Matrix'ine sahip olmasıydı. Matrix'in gücü Optimus'u ölümsüz yapmanın yanında ona Transformers evrenindeki tanrılardan biri olan Primus'un güçlerini veriyordu. Bu sayede Optimus hızlı yenilenme özelliği ya da kozmik saldırılara karşılık verme gibi yeteneklere sahipti. Unicron'u durdurabilecek olan tek kişi Optimus Prime'dir ancak Unicron'u durdurmak ve onu öldürmek aynı şeyler değil tabii ki. Primus ve Unicron asla ölmez ve asla yok olamazlar. Bu nedenle Optimus'un da en azından Unicron kadar prestiji var. Ekstra olarak Primus'u listeye dahil etmedim çünkü güncelde Primus uyku halinde ve hiçbir işlevi yok. Primus şu anda Optimus'un bedeninde yaşıyor ve bu sayede Optimus gelmiş geçmiş en güçlü Cybertron'lu oluyor. iki numara Infinity Ultron. Altı sonsuzluk taşının gücünü tam potansiyelinde kullanan Ultron çoklu evren seviyesinde bir tehdit olarak karşımıza çıkmıştı. Ultron'un güçleri ve yapabildiği şeyleri düşündüğümüzde onun sıradan bir robottan çok daha fazlası olduğunu belirtmek gerekiyor dostlar. Sonsuzluk taşlarının gücü isminden de anlaşılacağı üzere sonsuzdur. Ancak belirli durumlarda sonsuzluk taşlarının hiçbir işlevi kalmıyordu. Mesela bazı kozmik varlıklara ya da büyük korumalarına karşı taşların gücü işlevsizdi. Ancak yine de Ultron yapay zekadan oluşmuş olan bir robota göre yadsınamayacak ölçüde güçlüydü. bir numara Unicron. Unicron filmlerde sadece gezegen boyutunda gezegene dönüşebilen bir robot olarak karşımıza çıksa da aslında çok daha büyük bir varlıktır. Tüm Transformers çoklu evreninde bulunan Unicron varyantları tek bir bilince bağlıydı. Unicron Transformers evrenindeki en güçlü varlık olarak yaratıldı. Daha sonra Unicron'un güçleri ikiye bölündü ve ortaya Primus çıktı. Unicron ve Primus astral boyutta savaşırken gerçek düzleme geçiş yaptılar ve burada da bir asteroid parçasına hapsoldular. True formundaki Unicron ölçülemez düzeyde büyük güçlere sahipti. Biz filmlerde Unicron'un zayıf formunu görsek bile yine de son derece yenilmez olduğunu belirtmek gerekiyor dostlar. Unicron dönüşebilir ve dönüşüm geçirdiğinde dünyadan bile daha büyük olur. Ölçülemez seviyede yüksek kara enerjonu tüm robotların sistemlerini bozabilir ve hepsini Unicron'a itaat etmeye zorlar. Unicron robotlar üzerinde hakimiyete sahiptir.
Unicron'u yenebilmek için karşıtı olan liderlik matriksi haricinde hiçbir şey bir işe yaramaz. Mesela Infinity Ultron'u nasıl durdurabileceğini merak edenler varsa aslında bunun birden fazla yolu var. Infinity Ultron'un güçleri aslında Unicron'un varlığını yok edemez. Sadece fiziksel bedenini yok edebilir. Unicron'un güçleri ise Infinity Ultron'un bilincini tamamen ele geçirebilir. Yani bir robot olarak Infinity Ultron'un aslında Unicron karşısında pek de şansı olduğu söylenemez. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.